Pazartesi günü Erdoğan CHP kurultayını iptal etmeye karar verirse 76 yaşındaki Kemal Kılıçdaroğlu CHP'nin başına dönecek. En azından Saray'ın ve Kılıçdaroğlu'nun hayali bu yönde. Ya otokratlar için iktidarda kalmak ne kadar kolay. Seçimi çal, yetmezse rakibini hapset. Bu muhalefeti daha da güçlendiriyorsa yargıçlara emir ver, kurultayı iptal etsinler. Karşı çıkan olursa sal üstüne troll ordusunu, belediyelere el koy, gazetecileri hapset ve Kuzey Kore lideri gibi ömür boyu sadece alkış dinle ve yönet. Cumhurbaşkanı'nın NATO toplantısına giderken yaptığı basın toplantısını izleyenler görmüştür. Yandaş gazetecinin eline tutuşturulan sorunun cevabı önündeki kağıtta yazılı. Oradan okuyor. Acaba ABD Başkanı Trump'la konuşurken ne diyeceği de elindeki kağıtta yazılı mıydı? Konuşurken o notlara mı baktı? Kağıda bakmadan sorulara cevap veremezken nasıl uluslararası zirvelere katılıp ülkenin geleceğine karar verebiliyor ki? Türkiye'yi halen gerçek gazetecilerin karşısına çıkmaya cesaret edemeyen, yürümekte zorlanan 71 yaşındaki bir cumhurbaşkanıyla 5 ay aradan sonra zorla yürüyerek meclise gelip konuşmasını zar zor tamamlayan 77 yaşındaki ortağı yönetiyor. Ve onlar pazartesi günü muhalefeti 76 yaşındaki bir devrik lidere devretmenin hazırlığını yapıyorlar. Yazık Türkiye'ye. Amerika'da demokratlar yürümekte, konuşmakta zorlanan bir lideri son ana kadar değiştirmedikleri için kaybettiler seçimi biraz da. Ama dün New York Belediye Başkanlığı adaylığına 33 yaşındaki sürpriz bir ismi getirerek adeta devrim yaptılar. Zohran Mamdani, Hintli bir Müslüman, dahası bir Marksist. Üstelik İsrail karşıtı bir Filistin sempatizanı. New York Büyükelçilik binası için Erdoğan'dan rüşvet almakla suçlanan eski belediye başkanını ön seçimde ezip geçti. Şimdi New York'un ilk Müslüman belediye başkanı olmaya hazırlanıyor. Evet, dünyada yaşlı ve ırkçı bir otokrasiden yana bir rüzgar var ama ona direnen karşı rüzgar da giderek güçleniyor. Türkiye genç bir enerjiyle bu rüzgara katılabilir ve yeniden yürümeyi, koşmayı, kağıda bakmadan konuşmayı öğrenebilir. Fatih Altaylı'nın boş koltuğu bile Erdoğan konuşmasından çok izleniyorsa halkın tercihi bellidir.